Evet arkadaşlar, Amasya gecesi manzarasından herkese selamlar. Şu anda Amasya Kırklar Dağı mevkiinden Amasya'nın görüntüsünü izliyoruz. Evet, sadece Amasya'nın merkezinin yarısı diyebileceğimiz bir manzarayı görüyoruz şu anda. Gördüğümüz alan kadarıyla anlatmamız gerekirse şu kısımlar Meslek Yüksekokulu'nun olduğu kısımlar. Hemen aşağısı Amasya Üniversitesi Rektörlüğü ve arka tarafı Eğitim Fakültesi. Bu şekilde ilerlediğimiz zaman gördüğümüz yer Amasya on iki Haziran Şehir Stadyumu. Evet, Yeşilırmak bu boyda devam ediyor. Apartmanların hizasından anlayabilirsiniz yerini. Evet, üst kısımda Ali Kaya Restoranı, Amasya'nın sağı kaya, solu kaya, ortasında Ali Kaya denilen Ali Kaya Restoranı orası. Evet, biraz daha ilerlediğimizde Sultan Beyazıt e, Külliyesi diyebileceğimiz Amasyalıların yerli yerli olarak seslendirdikleri İmaret Camisi orada ve Amasya Kalemiz dolunay eşliğinde bize manzara sunuyor. Şehrimizin diğer tarafını görebilmiş olsaydık Kralkaya Mezarları Harşena Dağı'nın yani kalemizin bu yüzündeydi. Evet, kalemize doğru giden yol ve oturma yerleri olarak kullanılabilen mekandır burası. Artık akşamları Amasya'da bu kısma da gelerek insanlar termoslarla çay içebiliyorlar. Güzel bir Amasya gecesi manzarası eşliğinde. Evet, tekrar görüyoruz. on iki Haziran Stadyumunda maçlar olduğu zaman buradan izlenebilir bir halde şu kısım. Evet. Bu şekilde akşam manzaramız arkadaşlar. Sorusu olup da Amasya'yı merak edenler için Amasya ile ilgili gündüz çekimleri de yapacağız. Ee, diğer kısımların çekimlerini de ekleyeceğiz. Amasya'mızı olabildiğince tanıtacağız. Evet. Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar. Dolunay eşliğinde. Mutlu kalın.